Senin için aklımda her zaman biri vardı.
Kim?
Cengo.
İşte sonra böyle kapı açıldı falan. Cenk geldi tamam mı içeri? Allah'ım nasıl güzel bakıyor. İşte tam o ana aşık oldum ben de. Sence becerebilecek miyiz?
Aşkım yeter.
Aşkımız yeter.
Hayır ya, çok romantik.
Aşkım bunun bizimle ne alakası var hayatım, bir konuşalım.
Oğlum sen evlenince iyice evcimen bir adam olup çıktın.
Ne yapayım oğlum? Üç beyaz yasak.
Şimdi hesap verme zamanı Cenk Bey.
Aa, ne oluyor? Ne oluyor?
Ama sen skoru görünce çok üzüleceksin Ahu abla.
Ne? Abla. Abla.
Abla.
Giymiş erkek çocukları gibi salopeti saç baş darmadağın.
Süslenip püslenip mi temizlik yapacağım ya? Ya biz birbirimizi her halimize seviyoruz. Ne varmış ayrıca halinde? Öyle de sever, böyle de sever. Ya ben bu kadar saçımla başımla uğraşmıyorum ya.
Vallahi ben olsam uğraşırım.
O ne demiş ya? Ne var mı benim saçımda?
Kız kıza gidelim diyorum, kız kıza.
Cenk olmadan.
Ben kendime denk birini arıyorum.
Hero eşini yani.
Yok, zengin birini.
Patronum ben.
Ya.
Şirket var bizim.
Bunların hepsi müşteri sayısına göre, anladın mı?
Tamam al.
Alt katı Levent'i tuttuk.
Artık alt üstü oturacağız.
Bir şey söylemeyecek misin?
Yay! Çok sevindim. <laughs> Levent sabahtan akşama kadar bizde kalacak. Bir şey üzüldüğünde, bir şey sevindiğinde, başı derde girdiğinde, akşam yemekleri, sabah kahvaltısı, özel günlerimizde hep burada olacak.